Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ecma'in.
Peygamber Efendimizin bugün nasılsın, nasıl kalktın diye Zeyd'e sorması, onun da inanarak sabahladım ya Resulallah diye cevap vermesi. Resulullah Efendimiz bir sabah Zeyd Hazretlerine ey tertemiz dost, nasıl sabahladın, nasıl kalktın diye sordu. Zeyd, mümin bir kul olarak cevabını verince Peygamber Efendimiz ona eğer iman bahçen yeşerdi, gülleri açıldı ise bunun belirtileri nedir? Bu hali nasıl elde ettin diye buyurdu.
Zeyd ibn Harise radıyallahu anh, burada bahsedilen sahabe, tabi iman, müminlik falan deyince bizde basit. Herkes Müslüman. Mümin olarak sabahladım. Gerçek iman. İmanın dereceleri var. Hadis-i şeriflerde dikkat ederseniz hep böyle ekmelül müminine imanen, iman yönünden müminlerin en kamili, en olgunu veyahut da şu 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 hareketleri yapan, şu ahlaka sahip olanlar, şunu yapanlar imanı kemale ermiştir gibi ifadeleri hadislerde görürüz. Buradan anlaşılan sanki iman ettiği zaman insan kalbine bir iman fidanı dikiyor ve bu imanın fidanının neşv-ü nema bulması gerekiyor. Gelişmesi, büyümesi, bakımı gerekiyor. İman herkeste eşit olarak bulunan bir şey değil. Farklı farklı insanların imanları derece derece bakıma göre insanlar kalplerine dikmiş oldukları iman fidanına iyi bakım yaparlarsa meyve de alırlar, gölgesinde de otururlar. Ama bakımını iyi yapmazsak solup gidebilir, yok olur. İnsan imandan çıkar, farkında olmaz. İşte burada imanlı olarak sabahladım demesi Zeyd ibn Harise radıyallahu anh'ın imanda bir mertebe kazandığını ifade ediyor.
Zeyd dedi ki, günlerce aç, susuz bulundum. Geceleri de Allah aşkı ve ayrılık ateşiyle yanıp yakıldığım için uyuyamadım. Mızrağın ucu kalkanı nasıl deler geçerse ben de gündüzlerden, gecelerden öyle geçtim. Onlara ve onlarda geçen hadiselere bağlanıp kalmadım. Bu yüzden gecesi gündüzü olmayan öyle bir aleme, ehadiyet alemine ulaştım ki orada bütün şeriatler, bütün dinler birdir. Bir saat ile yüz binlerce yıllar birdir.
İman fidanını yeşerten, geliştiren, burada ne anlıyoruz? Günlerce aç susuz bulundum, gecelerde Allah aşkı ve ayrılık ateşiyle yanıp yakıldım diyor. Onun bakımı da bu şekilde. Nefis terbiyesi ve Allah aşkı.
İmanın gönülde neşv-ü nema bulmasına sebep olan şey olarak bildiriliyor. Ve orada bütün dinler birdir derken İnne dine indallahil İslam. Allah katında din İslam'dır. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar gelen bütün dinlerin ismi İslam'dır. Hepsi aynıdır. İtikadı aynıdır. Amel ve şeriatlarda, ibadet şekillerinde farklılık olabilir. Onları anladım, gördüm diyor Hazreti Zeyd.
O ehadiyet aleminde ezel ile ebed birleşmiştir. Fakat anlayışsızlığı yüzünden akıl oraya yol bulamaz.
Ehadiyet alemi ne demek? Allah'ın birliği. Her şeyin Allah'tan sudur ettiği, tüm gücün Allahu Teala'ya ait olduğu. Her şeyi var eden Allahu Teala'dır. Onun kudreti dahilinde oluşuyor. O dilemezse hiçbir şey olmaz. Ehadiyet alemi o. Gözün bu hakikate açılmış olduğu alem. Allah dilerse en olmayacak şeyler oluverir. Allah dilemezse olması mümkün değildir dediğin şeyler bile olmaz. Bunu nasıl idrak ediyorsun? İşte bu Allahu Teala sana manevi bir kapı açıyor, yaşatıyor, idrak ediyorsun. Ehadiyet alemi dediği o.
Hazreti Peygamber buyurdu ki, o gittiğin yoldan, o alemden bu alem halkına akılları ereceği, anlayabileceği ne armağan getirdin? Zeyd dedi ki, bu alem halkı gökyüzünü nasıl görüyorsa ben de arşı ve arşta bulunanları öyle görüyorum. Puta tapanın karşısında putun durduğu gibi sekiz cennet ile yedi cehennem karşımda duruyor. Değirmende buğdayı arpadan ayırt edercesine halkı bir bir tanıyorum.
Artık gerçek iman sahibi olunca gönül hakikate açılıyor. Ondan sonra sema alemini, gök alemini, arşı, arşta bulunanları görüyorum diyor. Cenneti, cehennemi karşımda duruyor gibi görüyorum. Burada bir garip ibare var değil mi? Puta tapanın karşısında putun durduğu gibi. Tasavvuf ehli ibadeti cennet aşkıyla, niyetiyle veya cehennem korkusuyla yapılmasına şiddetle karşı çıkmışlardır. Çünkü cennet sevgisi için yapılan şey insanın kendisi için yaptığı şeydir. Sen cennet için ibadet yapıyorsan kendi nefsin için yapıyorsun demek. Çünkü cennet senin işine yarayacak. Bu bile ihlası bozuyor. Hani Behlül Dane Hazretlerini bir elinde su, bir elinde ateş, ne yapıyorsun diye sormuşlar. Nereye gidiyorsun?
Şu suyla diyor cehennem ateşini söndürmek istiyorum. Bu ateşi de cennete döküp yakmak istiyorum. Cennet cehennem ortadan kalksın da sırf Allah için ibadet yapanlar açığa çıksın diyor. Yani ortada cennet cehennem olmasa bile Allah'a kulluk edebilmek. En üst derecede kulluğun derecesi bu. Halkı bir bir tanıyorum diyor. Kalp gözü açılırsa Allahu Teala insanları tanıtır. Facir kim, fasık kim, münafık kim? Bunlar kalbi şeylerdir. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mesela biliyordu münafıkları. Hazreti Huzeyfe'ye de bildirmiş. Nasıl biliyor bir insanın durumunu falan diye. Mevlana Hazretleri diyor ki kalpler duru su gibidir diyor. Yanındaki adama diyor ki bir akarsu tertemiz pırıl pırıl, yanında ağaçlar var. Bak diyor şu suya ne görüyorsun diyor. Suyun içinde ne var diyor. Ağaç diyor. Uzan elini diyor, uzat da çıkart diyor. Diyor yoktur diyor dışarıda diyor. Onun görüntüsü oraya düşüyor. Allah dostlarının diyor gerçek iman sahibi insanların gönülleri bu durgun su gibidir. Yanına kim gelirse onun niyeti, fikri, amacı neyse, Müslüman mı, münafık mı, Allahu Teala onlar gönül sularını, ırmaklarını durultmuşlar. Pak olduğu için gözüküyor. Diyor bizimkinde niye gözükmüyor? Suyu karıştırıyor, bulanıyor su. Bak diyor ağacı görüyor musun? Göremiyorum diyor. İşte bizim sizin diyor kalbiniz bulanık su gibi olduğu için diyor ağacı göstermiyor.
Cennetlik kimdir? Cehennemlik kimdir? Bence balık ile yılan arasındaki fark gibi belirlidir. O gün bazı yüzler ağarır, bazı yüzler kararır ayetinin beyan buyurduğu sırrı daha şimdiden halkın yüzlerinde okumadayım. Zeyd, Ya Resulallah, ben bu dünya halkının kadın olsun, erkek olsun manevi mahiyetlerini, kişiliklerini kıyamet günündeymişler gibi apaçık görüyorum. Gördüklerimi hemen söyleyeyim mi yoksa susayım mı dedi. Hazreti Peygamber Efendimiz mübarek dudaklarını ısırmak suretiyle yetişir işareti verdi. Zeyd, Ya Resulallah dedi, haşrın sırrını söyleyeyim de dünyada kıyameti bugün koparayım mı? Müsaade et de halkın gözündeki gaflet perdelerini yırtayım da bende bulunan ilahi emanet, ilahi gevher güneş gibi parlasın. Parlasın da güneş bile nurumdan tutulsun, kararsın, görünmez olsun, meyvelerle dolu olan hurma ağacı ile meyvesiz çıplak söğüt ağacı arasındaki farkı göstereyim. Kıyametin sırrını açığa vurayım da ayarı tam altın ile bakır katılmış para belli olsun.
Kur'an-ı Kerim'de kıyamet gününe inne yevmel fasli diye geçer birkaç ayette.
Hep fasıl günü. Şöyle mana verilir genellikle, hakla batılın ayırt edileceği gün falan. Gerçekten dünyada da gerçek müminle münafık hepsi karman çorman. Değil mi? Çok takvalı gözüken insanlar var, az takvalı gözüken insanlar var veya hiç takvayla alakası yoktur zannettiği nice insanlar var ki belki Allah katında çok daha takvalıdır. Allah katında çok daha değerlidir. İşte o gün her şey ortaya çıkacak. Fasıl günü. Herkesin gerçek manada değerinin ortaya çıktığı, ayrıldığı gün. İşte Hazreti Zeyd de diyor, ben diyor aynı kıyamet günü gibi yevme tesveddu vucuhu ve tebiyaddu vucuh, bazı yüzlerin karardığı, bazı yüzlerin ağardığı. O günde yüzler kararacak, ağaracak ama ben şimdiden biliyorum, bunları bildireyim mi diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem izin vermiyor. Hangi ağaç meyveli ağaç, hurma ağacı, hangisi işte meyvesiz ağaç, onları şimdi söyleme diyor.
Defterleri soldan verilen, elleri kesilmiş suçluları, kafirlik rengiyle hile ve nifak rengini göstereyim. Tutulmaktan ve eksilmekten uzak olan bir ayın ışığında yedi nifak deliğini, yani cehennemin yedi kapısını göstereyim. Hakikat göklerinin güneşi olan Nur-u Muhammedi karşısında gönül ayı ne tutulur ne de eksilir. Ebu Hüreyre Hazretlerinden rivayet edilen bir hadiste insanları cehennemin yedi kapısına sürükleyen kötü huylar, kötü suçlar şöylece beyan buyurulmaktadır. Bir gurur, iki hırs, üç şehvet, dört haset, beş hiddet, altı cimrilik, yedi kötülük.
Cennet sekiz kapısı vardır diyor. Cehennemin yedi kapısı var. Mesela diyelim cennette Reyyan kapısı. Herkes yaptığı ibadet neyse o kapıdan çağrılır. Mesela oruçla ön plana çıkmış, sürekli oruç tutan, nafile oruç tutan, farz oruçları dikkatli tutanlar o kapıdan çağrılır. Zekat verilenler öbür kapıdan, işte Kuran okumakla kulluğunu ön plana çıkarmış olan kullar o kapıdan çağrılır. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh diyor ki, Ya Resulallah, bütün kapılardan girecek, bütün kapılardan davet olunacak kişiler var mıdır? Evet diyor. Sen de onlardan birisin diyor. Demek ki herkes yaptığı amelin karşılığında o amele ait kapıdan girecek cennete. Cehennemde yedi cehennem var, yedi kapısı var diyoruz ya. İşte onlar gurur. Esas gurur, Arapçada aldanmak, aldatmak falan manasında. Buradaki maksat kibir yani. Türkçe'de gururlu, kibirli diyoruz ya. Kibir kapısı var. Kendini beğenenler o, o kapıdan çağrılacak demek ki.
Hırs, haris, hiç dünyaya doymuyor. Ahiret aklına gelmiyor. Şunu da yapayım, bunu da yapayım, bunu da yapayım. Hep dünyasını mamur etmeye çalışıyor. Ahireti unutuyor, kulluğu unutuyor, namazı, niyazı, vaazı, sohbeti, aklı fikri sadece dünyaca ilerlemek. Halbuki dünyada gelip geçici bir yer. Hırs, şehvet biliyorsun zaten. İnsan her türlü günaha sevk eden nefsani talep, haset, kıskançlık, Müslüman kardeşinin herhangi bir maddi veya manevi ilerlemesinden rahatsız olmak, hoşlanmamak, onun onun elinden alınmasını istemek. Bu da Allah-u Teala'nın en sevmediği huylardan birisi. Hiddet, kızgınlık, aşırı sinirlilik. Bu da cehennemin kapılarından birisi. Cimrilik, zaman zaman bunların hepsini zaten biz açıkladık. En dikkat çekici hadis, Allah katında abidler çok kıymetli olduğu halde cimri diyor, bir alim olmaktansa cahil ol ama cömert ol. Cahil cömert, cimri abidden Allah katında daha değerlidir. Cahil cömert. Cömert ama cahil. Öyle ol, abid, gece gündüz Allah'a ibadet eden bir adam ama cimri. Öyle olma. Bir insan veli olmasının birinci şartı cömertliktir diyor. Cömertlik olmayan ne amel yaparsa yapsın Allah diyor onu dostluğuna kabul etmez. Her gün oruç tutuyor adam, namaz kılıyor, şöyle yapıyor, günde bilmem kaç yüz Kuran okuyor ama bir kuruş kimseye harcayamıyor, bir çay içiremiyor, bir yemek ikram edemiyor. Bu kişi diyor kanaat edebilirsin, kesin notunu verin, o insan ne kadar ibadet ederse etsin veli değildir, Allah'ın dostu değildir. Çünkü birinci şartı veliliğin cömert olmaktır diyor. Kötülük, fitne, fesat. Adam kötülük yapmazsa duramıyor bazıları. İşte bu yedi şık cehennemin yedi kapısının sebebi.
Ben orada suçluların ne çirkinliklere bürüneceklerini göstereyim, peygamberlerin davul seslerini duyurayım. Cehennemi, cennetleri, berzah-ı kafirlerin gözleri önüne apaçık sereyim. Coşkun ve taşkın bir halde bulunan Kevser havzını göstereyim de suyu halkın yüzüne serpilsin, sesi de kulaklarına ulaşsın. Susamış kimselerin o havz etrafında koşuştuklarını açıkça göstereyim. Şu anda onların omuzları benim omuzlarıma sürünmekte, bağırışmaları kulağıma gelmektedir. Cennetlik olanlar sevinçlerinden gözümün önünde kucaklaşıyorlar.
Cennetin hakikatini anlasa insanlar dünyaya zerre kadar değer vermezler.
Çünkü insanoğlu güzeli seviyor. Güzeli seviyor, iyiyi seviyor, lüks hayatı seviyor. Halbuki en lüks, en rahat, en keyifli hayat cennet hayatı. Şimdi bir yerde sohbet yapıyorduk. İhlas suresine geldik de bir sahabe İhlas suresinin faziletini anlatıyorum. Bir sahabe fakirlikten şikayet etmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dedim. O olayı anlattım. Peygamber Efendimiz de evine her girdiğinde ehline selam ver ve kul huvallahu ahad oku diyor. Ondan sonra o sahabe zengin olmuş. Bunu böyle anlatınca oradakiler dedi ki hocam bunu niye daha önce söylemedin ya diyorlar. Ya ne kadar insanların hoşuna gidiyor, ne kadar istekliler. Ve bunu söyleyenler de maddi durumlar çok çok iyi insanlar. Allah Allah. İşte bu Kevser'i mevseri falan demek ki biz o gözle görmüyoruz. Kevser şöyledir, cennet şöyle güzeldir falan. Eğer hakikatini bilseniz, niye bunu daha önce anlatmadın hocam diye kimse bana bir şey söylemedi. Azıcık biz dünya zenginliğini söyleyince niye anlatmadın daha önce falan. Kevser'i anlat hiç kimse ya bu kadar güzel de niye söylemedin? Hemen Kevser ırmağına veya Kevser havuzundan su içebilmek için ne yapmamız lazım hocam, o nimete erebilmek için falan bunun yolunu hemen bize söyle diyen kimse duymadım. Ama dünya zenginliği deyince herkesin gözü fal taşı gibi açıldı. Birçok faziletli hadiseler var, şeyler var yani zikirler var, şunu söylersen şöyle fazilet var, şu kadar cennette köşk var falan var. Bazen zaman zaman vaazlarda falan anlatırız. Ama bir hadis var. Allahümme ekfini bi halalike an haramike ve agnini bi fadlike an men sivake. Bunu okursan Uhud dağı kadar borcun olsa ödersin diye hadis var. Onu anlattım. Oradaki sohbette bulunan herkes kağıt getirmiş, hocam o duayı yazar mısın diyor. Dünya borcundan kurtulmak için onu ne kadar ciddiye alıyoruz. Güzel de ama ahiret borcundan kurtulmak için, cehennemden kurtulmak için hangi dualar okumamız lazım, nasıl ibadet etmemiz lazım, bunları anlatıyoruz ama hiç şunu yaz hocam diyen birine rastlamadım. Çünkü söylüyorsun, onu nasıl ezberleyecek, ezberleyemez, mecbur bunu yazar mısın falan demesi lazım değil mi? Ama hiç kimse öyle bir talepte bulunmadı. Bu da bizim ahireti gerçek manada ciddiye almadığımızın alametidir.
Birbirlerini makamlarında ziyaret edip öpüşüyorlar.
Cennet ehlini o şekilde gördüm. Musafaha ediyorlar, sevinçliler, Kevser ırmağından içiyorlar.
Kulaklarım cehennemde olanların ah vah diye inleyip feryat etmelerinden sağır oldu. Bu söylediklerim ancak işaretlerden ibarettir. Daha da söyleyeceğim ama Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzursuz olmasından, üzülmesinden korkuyorum.
Zeyd Hazretleri böylece kendinden geçmiş bir halde kırık dökük bir şeyler söyleyip duruyordu. Peygamber Efendimiz mübarek eliyle sus demek ister gibi onun yakasını çekti. Kendine gel ey Zeyd diye buyurdu. Atın gemini azıya aldı. Dizginleri çek. Allah gerçeği söylemekten çekinmez ayeti tecelli etti de sakınma ortadan kalktı. Bu sözün sonu yoktur. Ey Zeyd kalk, söz burağını bağla, artık konuşmasın. Çünkü söz ayıpları meydana çıkarır, gizli olan şeylerin perdelerini yırtar. Bazı şeylerin bir zaman gizli kalmasını, ehli olmayanların onları bilmemesini Allah da ister. Bu sebeple dilini tut, sırlar yolunu kapat.
Kellimun nas ala kaderi ukulihim. İnsanların akılları miktarınca konuşun buyuruyor değil mi? Bir hadiste de Ebu Hüreyre radıyallahu anh, Sahih Buhari'de geçiyor bu da. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den iki kap ilim aldım diyor. Birini size anlattım. Biliyorsunuz Ebu Hüreyre radıyallahu anh en çok hadis rivayet eden sahabe. Daha bir kabını anlattım. Öbür kabını diyor anlatsaydım bu boğaz giderdi. Belki beni öldürürdünüz diyor. O da sırlar artık nedir ne değildir bilemiyoruz. Tabi hadis kitaplarının şerhlerinde izahlar var. Mesela aynı bir şık olarak da şunu söylüyor. Manevi bilgiler, bazı halkın kaldıramayacağı manevi bilgiler, tasavvufun derinlikleriyle alakalı bilgiler falan diye yorumlayan da var olduğundan bahsediyordu aynı de şerhinde. Hani bazı tasavvuf erbabı bir laf söylüyor, idam etmişler falan, anlayamayanlar. Burada ona da işaret vardır diyor.
Atını hızlı sürme, dizgini çek. Sırların, hakikatlerin gizli kalması daha iyi. Herkesin kendi zannı ile sevinmesi daha hoş. Cenab-ı Hak, kendi rahmetinden ümit kesenlerin bile kulluktan yüz çevirmemelerini ister. İster ki onlar da Hakk'ın ibadetiyle şereflensinler ve taatiyle meşgul olsunlar. Cenab-ı Hak ister ki onlar da bir ümide kapılsınlar, birkaç gün o ümidin peşinden koşup dursunlar. Allah'ın rahmeti, merhameti herkesedir, her şeyedir. Bu yüzdendir ki o rahmetinin iyi kötü herkese ulaşmasını ister.
Allah-u Teala dünyada rahmetini herkese şamil kılmış. Firavun'a da merhamet etmiş, Nemrud'a da, Ebu Cehil'e de, en azgın kafirlere de Allah-u Teala merhametle muamele ediyor. Rahman isminin tecellisi o şekilde gözüküyor. Herkesin rızkını veriyor kafir mümin. Kafirin tarlasına da Allah-u Teala yağmur yağdırıyor, mümin tarlasına da. Bunlar Allah-u Teala'nın herkese olan rahmetini gösteriyor.
Yine Behlül Dana zamanında bir kıtlık oluyor. Halife az bir miktar yiyecek geliyor. Müslümanlara dağıtın diyor. Kalırsa kafirlere, gayrimüslim tebaaya verilsin falan diye böyle istişare ediyorlar. O da Elhamdülillahi Rabbil müminin demiş. Müminlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Ya Rabbil Alemin bunu nereden çıkarttın? E diyor Allah alemlerin Rabbi. Siz sanki Allah müminlerin Rabbi gibi sadece Müslüman tebaaya verin. Gayrimüslim zimmilere falan vermeyin diyorsunuz. Yanlış bu diyor. Onu işaret ediyor. Rabbül Alemin'dir Allah. Allah nasıl alemleri yediriyor, içiriyor, yetiştiriyor, rızıklarını veriyor. Siz de bu hususta Müslüm, gayrimüslim tebaa diye ayırmayın diye ikaz ediyor.
Hocam yanlış anladıysam düzeltin de. Burada Zeyd Hazretleri etrafındaki insanların e, gaflette mi, rahmette mi olduğunu görüyor. İbadetinin Allah makbul mü yoksa riya mı karıştırıyor onu görüyor.
Tabi. Tabi, tabi, tabi.
Ama Hazreti Peygamber Aleyhisselam diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, sen söyleme, o gaflet içerisinde riyayla da yapsa, gösteriş için de yapsa devam etsin.
Bunu söyleme diyor. Devam etsin diyor. Allah diyor, kendinden ümit kesenlerin bile kendine ibadet etmesinden hoşlanır diyor. Yani hani İhya'da riya babında mesela adam hiç infak etmiyor. Sadece riyakarlıkla ediyor. Bir türlü riyadan kurtulamıyor. Bunu da diyor engellemeyin diyor. Riyayla yapsın. Belki öyle yapa yapa Allah ihlasla infak etmeyi de nasip eder.
Allah her beyin, her kölenin hem ümide kapılmasını hem de kendinden korkup çekinmesini ister. Herkes görünmeyen alemden gelen bir lütufla bir iyilik beslensinler diye korku ile ümit perde arkasına gizlenmişler. Ümit ve korku perdesini yırttığın zaman görünmeyen alem bütün gösterişiyle meydana çıkar.
Ümit ve korku beynel havf ve raca diye geçer kitaplarda. Korkuyla ümit arasında. Allahu Teala'dan korkacaksın hem de rahmetini ümit edeceksin. Yani bütün insanları Allahu Teala affetti, tek bir kişiyi affetmeyecek dense o affedilmeyen insan ben olabilirim diye düşüneceksin. Allahu Teala herkesi affetti, bir kişiyi affetmedense onun kendin olacağını korkacaksın. Ümit hususunda da aynı şekilde olacaksın. Tek bir kişiyi affetti dense acaba o ben miyim diye ümit edeceksin. Bütün insanlara azap edecek, tek bir kişiye merhamet edecek dense o kişi ben olabilirim diye ümit var olacaksın. Yani Allah-u Teala'dan. Allah-u Teala'nın istediği o.